Hepinize selam, hepinize selam. Şimdi sizinle beraber oyun oynayacağız. Şunu oynayacağım. Ve arkadaşlar burada ben kazandım. Şimdi onu oynuyorum. Şimdi ben kazanacağım. Ben kazandım. Ve şimdi ne oynayalım? Satranç. Satrançta iyi değilimdir. Atlarım nerede benim? Oynamayacağım bunu. Gene burada başka oyunlarım var. Oyunlarım var. Bunu oynayacağım. Ben bunu çok seviyorum. <coughs> Ya ben öksürüyorum diye şey yapmaya hastayım. Arkadaşlar ben bunu beğenerek oynuyorum. Yani severek oynuyorum. <laughs> Hastayım.
Kazançlı alışverişin adresi Hepsi Burada da teknolojiden ev
Bu ne lan? Kocaman sesi. Kocaman sesi var lan. Arkadaşlar siz oruçlu musunuz? Ben oruçluyum. I'll do back. Bekleyin. Geliyorum.
Şimdi oynayalım.
Let's get started. Drive safe.
Ay. Aklımda sana yanıyorum ama bitmiyor. Bitmeyecekler. Kızlar bence Gamze'nin fazla üzerine gittik ya. Of of of. Çiğ köfteye bak. Hayır. Oçlu oçlu yaptıklarına bak ya. Gelin kardeşlerimi izleyelim. Son reklamın size gösterilmeli sıklığı hakkında ne düşünüyorsunuz? Çok memnun kaldım, memnun kaldım. Normal. Memnun kalmadım, hiç memnun kalmadım. Hiç memnun kalmadım. Ben burada Sarp'ı hiç sevmiyorum. Sarp da <coughs> şeye gitmiş. Uzak şehirde oynuyor.
Selam.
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 Selam selam. Susalım izleyelim.
Sen hala bozuksun galiba bana. Ya barışalım diye çağırdım. Hala surat asıyorsun ama Sarp.
Lidya ne oldu? Sen Kanada'ya gidiyordun. Kararın mı değişti, vaz mı geçtin?
Ya ben belli değil dedim. Sana kesin bir şey söylemedim ki. Ya hadi ama böyle suratın asınca çok çirkin bir şey oluyorsun.
Ben her türlü iyiyim, rahat ol sen.
Bak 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 laflara bak. Sarp Yılmaz. Bir ara hatırlat da imzanı alayım.
Bir ara hatırlat da vereyim.
<laughs> Şapşal ya.
Biz niye ezik gibi burada buluştuk? Çekirdek falan mı çıtlayacağız?
Amma söylendin Sarp ya. Tamam hadi kalk mekana gidelim.
Lütfen.
Ama dur dur dur. Dur bir dakika önce fotoğrafımı çek. Ah bu da güzel ya.
Aşkım düşme, dikkat et.
Düşmem herhalde. Düşersem tutarsın. <laughs>
<laughs> Gül biraz, bana bakma, şuraya bak.
Güleyim.
Çekiyorum. Cheese de.
Cheese.
Cheese. Cheese. Aşkan çekti mi?
Ömer ne oldu peki? Hiç anlatmıyorsun.
Aşkan hadi çek. Ya Can çeksene. Aşkan çektin mi Sarp? Aşkım çektin mi?
Çektim mi hayatım?
O zaman bir saniye. Let's go baby. Hadi. Hadi. Ay bak şimdi ne yaparız biliyor musun? Tatlı falan yeriz. Çok iyi olur biliyor musun? Ya sevgilim hadi bırakalım telefonları, böyle gömüldük telefonlara. Hadi. Hı? Ya içsene, iç iç iç.
Havalara bak. Böyle reklam diyor, ben sinir oluyorum.
Ne oluyor Sarp? Senin sanki bir moralin bozuk gibi.
Yok. İyi. Senin gözün mü akmış şu?
Rimeli mi akmış? Tamam, ben onu bir lavaboya gidip düzelteyim.
Bir düzelt. Ömer ne oldu peki? Hiç anlatmıyorsun. Ömer olmadı maalesef kankaya. Sarp'la takılıyorum ben de işte. Ömer olmadı maalesef. Sarp'la da takılıyorum.
Tamam ya, bir şey olmamış. Öyle gölgedir o. Sen öyle yanlış görmüşsündür. Sarp. Niye öyle bakıyorsun bana? Sarp.
Sen Ömer'i unutamadın değil mi? Sen ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Oyalanıyor musun benim?
Sarp saçmalama, şu an çok güzel bir an yaşıyoruz. Ne alaka? Sen benim telefonumu mu karıştırdın?
Evet, senin telefonunu karıştırdım. Çünkü senin fotoğrafını çekerken arkadaşının mesajını gördüm. Ne cevap vermişsin diye açtım baktım. Ömer'le olmamış maalesef. Benimle de takılıyormuşsun öyle mi?
Sarp öyle bir şey yok, saçmalama. O maalesef, oradaki maalesef öyle bir maalesef değil.
Ya tamam, konuşma. Tamam. Bak ne yapalım biliyor musun? Sen Kanada'ya git. Ömer'in yasını tutmaya, ahlanıp vahlanmaya devam et.
Hani demiştin ya. Haklıymışsın. Bizden hiçbir halt olmaz.
Çok güzel kardeşlerim. Final verdi. Ulan. Öf.
Bugün dünden
Bunu izleyeceğim.
Nedir bu kardeşlik dilimizden düşmeyen?
Yok Ömer şöyle mükemmel, böyle çalışkan. İyi tamam. Benim fadırım otursun Ömer'iyle beraber o evde.
Sen ne diye kuruldun oğlum Ömer'e bu kadar?
Oğlum anlattım ya. Benim babam Ömer'i benden daha çok seviyor. Ya ben sevmesin demiyorum. Sevmesin demiyorum ama ya bir kere ya. Bir kere bu hayatta bana da bir sevgi göstersin. Ben çok şey mi istiyorum Tolga?
Ben Lina da çok seviyorum var ya.
Bugün yeni bir TikTok hayat hileleri videosuyla karşınızdayız arkadaşlar.
Bayılıyorum.
Sizin en çok izlemeyi sevdiğiniz video bizim de gerçekten ama gerçekten en çok çekmeyi sevdiğimiz videolardan bu. Bir o kadar çok hile koyduk ki arkadaşlar.
Bekleyin, geliyorum. Böyle dursun, bekleyin. Ah. Ay ne oldu bana be? Geldim.
Hem Lina'nın kanalına çekeceğiz hem kendi kanalımıza çekecek kadar fazlaca bir hilemiz oluştu. Bütün gün TikTok izliyoruz dünden beri. Bütün hileleri ben not ettim gördüklerim arkadaşlar. Şimdi onları gerçek mi yoksa efsane mi değerlendirmeye başlayabiliriz. O zaman ilk hilemize başlayalım. Bizim izlediğimize göre çileği üstüne bolca tuzu döktü. Onun üstüne de su koydu. Biraz bekledikten sonra, daha doğrusu epey süre bekledikten sonra içinden böcek çıkıyormuş.
Kurt çıkıyormuş.
Bu Kurt değil, böcekti benim gördüğüm.
Böcek mi?
Bildiğin simsiyah böcekti. Ha, kurt varsa kurtu da çıkartıyormuş. Ben pek inanmadım.
Ben de inanmıyorum, öyle bir şey olmaz.
Bakalım ne görelim o zaman. Çileğimizi şöyle koyduk. Üstüne de bol miktarda tuzumuzu ekliyoruz. Bakın ne kadar koydum. Bunun içinden de çıkmazsa gönül rahatlığıyla yiyebilirsiniz arkadaşlar.
Oha, çok koydum.
Üstüne hemen suyumuzu ekliyorum.
Evet, beklemeye bırakıyorum. Oldu bize tuzlu su. O zaman biz bunu videonun sonuna kadar bekletelim. Dediğim gibi bugün çok hilemiz var arkadaşlar. Şimdi öyle efsane bir şey gördüm ki direkt onunla başlamak istiyorum. Aslında ilk onunla başlardım ama çilek uzun
Ya.
başlardım ama çilek uzun süre bekleyeceği için ilk onu yapmak durumunda kaldım. Ne yapacağız biliyor musun Lina? Çikolatalı patlamış mısır. <laughs> Hoşuna giden bir şey olduğu zaman Lina'nın gözleri direkt böyle. <laughs> Hadi o zaman yapalım arkadaşlar. Hem de tereyağlı yapmışlar. Ben normalde sıvı yağ ile patlatıyorum. Tereyağlı, çikolatalı patlamış mısır. Hadi başlayalım.
Başlayalım.
Seni şöyle alalım. Ben tenceremi alayım. <laughs> Ben yine de çok az yine bir sıvı yağ da ekledim arkadaşlar tereyağımın yanına. Şimdi bunu eritelim. Mısır ve çikolatayı karıştırınca bakalım nasıl bir lezzet üçlüsü bizi bekliyor.
Ben aşırı merak ediyorum gerçekten.
Ben de öyle en çok merak ettiklerimin arasında bu var.
Ne?
Hemen biraz mısır ekleyelim.
Hı.
Normalde bunun üstüne tuz dökülür ama bu sefer tuzlu mısır değil tatlı mısır yiyeceğiz. Hemen üstüne çikolata parçacıkları.
Sen gelmeden önce ben uyanıyormuş, biraz korkuyordu.
Mısırlar patlamaya başlamadan şu güzel çikolata parçacıklarını da gezdirelim.
Bence yeterli.
Of ne kadar güzel görünüyor şu haliyle.
Görüntü süper.
Hii. Ay çikolata hemen eridi bile. Of nasıl bir şey olacak acaba? Yani lapa gibi oldu. Bunun pek patlayacağını zannetmiyorum.
Bence de.
Aa.
Ama bir tanesi patlamış.
Aa, patlamış. Bir tanesi patlamış. Patlamış. <laughs> Heyecanla